Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere çoğu kimsenin ismini dahi bilmediği Transdinyester'e ait on ruble hakkında ayrıntılı bilgiler vereceğim. Tanıtımdan önce Transdinyester hakkında kısa bir bilgi ile söze başlamak istiyorum. Transdinyester Avrupa kıtasında yer alan son sosyalist cumhuriyettir. Dünyada sadece Güney Osetya ve Abhazya tarafından tanınmaktadır. Başkenti Tiraspol'dur. Öncelikle paramızın kondisyonunu inceleyelim. Bunun için paramıza güçlü bir ışık tutalım. Bu sayede paramızda bir kusur var ise ortaya çıkacaktır. Evet, ışık altında paramız bu şekilde görünüyor. Evet, şöyle daha yaklaştırayım ışığı. Evet, sizlerin de gördüğü gibi ışık altında böyle görünüyor. Evet, elimdeki parada sizlerin de gördüğü gibi herhangi bir kat izi ve kırışıklık bulunmamaktadır. Paramız çil kondisyondadır. Paranın basım tarihi bin dokuz yüz doksan dörttür. Eni elli yedi milimetre, boyu ise yüz yirmi beş milimetredir. Paranın üzerinde Kiril alfabesi kullanılmıştır. Paranın sol alt tarafında, yaklaştırayım sizlere, seri numarası ve basım yılı yer almaktadır. Sağ taraftaki kişi ise Tiraspol'un kurucusu General Alexander Vasilievich Suvorov'dur. Bu kişi bin yedi yüz otuz bin sekiz yüz yılları arasında yaşamıştır. Rus İmparatorluğu hizmetinde olan bir Rus general ve askeri teorisyendi. Paramızın arka tarafına geçelim. Paramızın arka tarafında ise Tiraspol'daki parlamento binasının resmine yer verilmiştir. Sağ üst tarafta ise Transdinyester Bankası kuponlarının sahteciliği yasa gereği cezalandırılır yazısı yazmaktadır. Paramızı ultraviyole ışık altında da incelemek istiyorum. Evet, makinemize paramızı koyalım. Ultraviyole ışığımızı açalım. Şöyle yaklaştırayım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi çok az bir güvenlik önlemi var. Birkaç yerinde çizikler, kılcal çizikler görünüyor. Paramızın arka tarafını da bir inceleyelim. Evet, arka tarafından da böyle kılcal çizikler var. Fazla bir güvenlik önlemi yok bu parada.
Bu banknotun iki bin yirmi dört yılı çil kondisyon koleksiyon değeri yaklaşık bir dolar civarındadır. Daha alt kondisyonda bulunan paraların koleksiyon değeri daha düşüktür. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.